Yine İbn Cerir yani Taberi, Ebu Malik el-Eşari'nin rivayetine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki Rabbimiz sizi üç kere uyarmıştır. Bir duman ki, bak bir duman ki mümin nezleye tutulmuş. Bir, yani burada bu duman musibetinde, azabında mümin nezleye tutulmuş gibi olacak. Bir özellik bakın, fark ettiyseniz yani. Mümin nezleye tutulmuş gibi olacak. Kafir de diyor, kafiri de yakalayıp öyle bir şişirecek ki onun kulaklarından çıkacak bu duman. İkincisi Dabbetül Arz, üçüncüsü de Deccal'dir. Yani burada mümin ve kafir de yani öyle bir şey ki bu duman mümine geldiğinde bu artık genle mi alakalı ya da Müslümanın kıldığı namazla mı alakalı, tuttuğu oruçla mı alakalı?
Muazzam.
Yani bir şey var yani burada.
Evet.
Yani bu, şunu söyleyeyim, bizim ibadetlerimiz sadece şekilsel değil, senin demin dediğin gibi frekansla da bizleri pozitif olarak etkilemekte ve belki de bizim bilmediğimiz vücudumuzdaki bir takım hücrelerde bağışıklık sistemini güçlendirici bir takım durumlar olabilir.
İlginç. Peki.
Olabilir yani. Hasan Basri bildiriyor. Diyor ki Resulullah şöyle buyurdu diyor. Duman diyor ortaya çıktığı zaman kafiri şişirip kulaklarından çıkar. Mümin ise bu dumandan nezleye tutulmuş gibi olur buyurmuştur. Yine Ebu Said el-Hudri şöyle demiştir. Çıkan duman tüm insanları kuşatır. Demek ki çıkan duman bütün insanlığı, bütün yeryüzünü, yani sadece belli bir bölgeye değil, Amerika'ya değil, Avustralya'ya değil, Afrika'ya değil, bütün yeryüzünü kaplayacak. Mümin bu dumandan nezleye tutulmuş gibi olur. Kafirlerin ise içine girip şişirir ve kulaklarından çıkmaya başlar bu olay.